Merkel, gerekli görüldüğü takdirde Avrupa genelinde bankaların yeniden sermayelendirilmesine yönelik plana destek vereceğini söyledi. Almanya Başbakanı ayrıca bankaların mevcut piyasa koşullarına göre sermayelerinin yetersiz kaldığı yönünde ortak bir kanı oluşursa buna karşı finansal bir duvar örülmelidir dedi. Merkel'in bu açıklaması Uluslararası Para Fonu'nun Avrupa'daki en büyük bankaların milyarlarca euro yeniden sermayelendirilmesi gerektiği çağrısından sonra geldi. Almanya Başbakanı söz konusu sermayelendirmenin meblağı hakkında bir rakam vermedi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Jose Manuel Barroso ise daha disiplinli, daha fazla istikrar ve rekabet gücünü arttırmak için bu paktla ortak çabalar arttıracağız ve bunun faydalarından yararlanacağız dedi. Diğer taraftan Almanya Ekonomi Bakanı Philipp Rösler de bugün iflasın eşiğindeki Yunanistan'ı ziyaret ediyor. Rösler, ekonomik konuları görüşmek ve Yunan ekonomisini kurtarabilmek için yeni ticari bağlar kurmak hedefinde.